Tüm bunların ardından CHP İstanbul İl Yönetimine mahkeme kararı ile atanan Gürsel Tekin tv100 yayınında özel açıklamalar yaptı. Tekin il binasına gidişindeki gerilime ilişkin bu gerilim benden dolayı değildir, ben herhangi bir polis de çağırmadım dedi.
Mahkeme kararıyla CHP İstanbul İl Yönetimine atanan Gürsel Tekin, tv100 yayınında konuştu. Erdoğan Aktaş'la eşit ağırlık programına bağlanarak soruları yanıtladı. Görevi devralmak için gittiği CHP il başkanlığındaki gerilim dolu anları anlattı.
Hayır, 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 hayır. Hiç milletvekili arkadaşlarımızla.
Tekin, CHP'nin dava konusu il kongresini hatırlattı. Kendisinin bu yaşananlara taraf olmadığını yineledi.
Her iki tarafa da dedim ki bakın bizim geleneklerimizde elbette düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Ama birbirinize bu kadar ağır laflar söylerseniz yarın birbirinizin yüzüne bakamazsınız.
Tekin, Özgür Çelik'in 5. kata yerleştiğini ve kendisiyle karşılaşmadıklarını söyledi.
Özgür Çelik'le hiç karşı karşıya geldiniz mi mesela?
Gelmedik. Koskoca bina ya yetmez mi bize babam ya?
Gürsel Tekin daha önce verdiği bir mülakatta söylediklerinin aksine CHP il binasına polis önlemleri altında neden gittiğini açıkladı.
Dün akşam çağrılar olmuş, çeşitli çağrılardan kaynaklı. Onun için ben herhangi bir polis falan çağırmış değilim işte.
Tekin, il başkanlığına gidişinde kendisine pet şişe atılmasını ise demokratik tepki olarak niteledi.
Hiçbir arkadaşıma acı bir söz söylemem. Arkadaşlarım orada demokratik haklarını kullanabilirler.
Gürsel Tekin, CHP'nin İstanbul İl Başkanlığı'nı taşıma kararı hakkında da konuştu.
Şu hukuken mümkün değil çünkü Sayın orası şu anda bizim şeyimizde. Önümüzdeki günlerde tabii bütün bu yargı süreci bittikten sonra elbette genel merkez istediği uygulamayı yapabilir. O bina hepimize yeter. Bana da yeter. Sayın Özgür Çelik'e de yeter. Hatta bugün Sayın Genel Başkanımız orayı bir ofis olarak kullanacağını ifade etmiş.
Evet.
Sayın Genel Başkanımıza yeter. Özgür Özel o binanın sahibidir.
Gideceğim dedi ya. Tam ne?
Genel Başkanımızdır. Biz onu kapıda çiçeklerle karşıladık.
Tekin, mahkemece göreve getirilmesi sonrasında kendisi ve heyette yer alan isimlere baskı yapıldığını söyledi. İki ismin de bu nedenle heyetten çekildiğini açıkladı. CHP Genel Başkan Yardımcısı Suat Özçağdaş'ın kendisi için aparat ifadesini kullanmasına da karşılık verdi.
Ben yine onlara cevap vermeyeceğim. Onlar, Suat benim eski ilçe başkanımdır. Cumhuriyet Halk Partisi'nde terbiye çok önemlidir.
Peki
Töre çok önemlidir.
Gürsel Bey, Gürsel Bey.
Bir kısım arkadaşlarımız öfkelerinde de söylediklerini bilmiyor olabilirler.
CHP'nin kuruluş yıl dönümü etkinliğinde Taksim'de anıta çelengi kim koyacak? Tekin'e bu da soruldu.
Çelengi hallettik, orada bir sıkıntı yok. Organize ettik, arkadaşlarımız götürüp çelengi koyacaklar. Ben de olacağım. Sayın Genel Başkan'ın geliş saati neyse arayacağım. Çünkü Sayın Genel Başkan'ın da bir gelme durumu var.
Hiç kimseye kırgın değilim diyen Tekin, Özgür Özel ve Kemal Kılıçdaroğlu'yla görüşeceğini de açıkladı.
Biz elimizi uzatalım da gerisini bilmem.
Yarın biter.
Elim hep uzayacak. CHP'li olan CHP yöneticilerine, genel başkanlarına saygım hiç her zaman devam edecek. Ama tabii onlar öbürü, onun muhatabı ben değilim. El uzatmayanlara sorabilirsiniz.